Bu videomuzda Past Perfect ve Past Perfect Continuous Tense'in kullanımlarına bakacağız. Öncelikle Past Perfect Tense nedir ona bakalım. Past Perfect geçmişin geçmişi anlamına gelir. Bir olaydan önce gerçekleşen başka bir olayı anlatmak için kullanılır. Yani geçmişte bir olay yaşandı ancak onun öncesinde başka bir olay daha yaşandı. İşte o öncesinde gerçekleşen olayı biz Past Perfect ile anlatıyoruz. Yapısı da had artı fiilin üçüncü hali, yani Perfect Tense'de kullanılan have yardımcı fiili had'e dönüşür. Kullanımı da tamamlanmış geçmiş eylemler için uygundur. Örneğin, she had left the office before he arrived. O gelmeden önce ofisten ayrılmıştı. Şunu böyle yorumlayabiliriz. Onun gelmesi zaten geçmiş zamanda oldu. Onun gelmesinden önce ayrılmasını da biz Past Perfect Tense ifade ediyoruz. İkinci de Past Perfect Continuous Tense, yani süreklilik bildiren geçmişin geçmişi. Yani süreklilik bildiren geçmişin geçmişi. Geçmişte başlayan ve başka bir geçmiş olaydan önce devam eden eylemleri anlatır. Yani geçmişte bir olay yaşandı, onun öncesindeki olayı anlatıyor ancak devam eden bir şekilde anlatıyor bunu. Bunun yapısı da had been artı verb ing. Present Perfect Continuous Tense'te have been'di. Bunun bir geçmiş hali had been oluyor ve tekrardan verb'ümüz üçüncü halinde değil, fiilin ing takısı almış şeklinde kullanılıyor. Kullanımı da olayın ne kadar süredir devam ettiğini vurgular. Örneğin, she had been working all day when the power went out. Elektrikler kesildiğinde bütün gün çalışıyor olmuştu. Yani elektriklerin kesilmesi geçmişte yaşandı ancak onun tüm gün çalışıyor olması da bir süreklilik belirttiği için biz bunu Past Perfect Continuous Tense'le açıklıyoruz. Kısaca özetleyelim ve ikisini karşılaştıralım. Past Perfect Tense'in yapısı had verb 3, Past Perfect Continuous Tense'in ise yapısı had been verb ing, yani fiilin ing almış hali. Kullanımı ise Past Perfect Tense geçmişte tamamlanmış eylem, Past Perfect Continuous Tense ise sürekli tekrar eden eylemler ancak geçmişte yaşanmış ve belli bir süre devam etmiş olan eylem yani. Örneğin, he had eaten before we arrived. Biz gelmeden önce o yemişti. Yani bizim gelmemiz de geçmiş zamanla ifade ediliyor. Onun yemiş olması geçmişin geçmişiyle ifade ediliyor. He had been eating for an hour when we arrived. Biz geldiğimizde o bir saattir yemek yiyordu. Dediğim gibi when we arrived, yani biz geldiğimizde bu geçmişte yaşanmıştır ancak onun yemek yemesi geçmişin de geçmişinde belli bir süre yaşandığı için Past Perfect Continuous'la ifade ediliyor. Kafa karışıklığını gidermek için ipuçları var. Eğer eylem bitti ve sonucu önemliyse Past Perfect Tense kullanılır. Eğer eylem devam ediyordu ve süresi, yoğunluğu veya etkisi vurgulanıyorsa Past Perfect Continuous Tense kullanılır. Aynı zamanda bu iki tense'te de kullanılan zaman ifadeleri vardır. Past Perfect Tense için before yani önce, after sonra, already çoktan, by the time e kadar anlamına gelir. Past Perfect Continuous'ta for dır süredir, since'den beri, how long ne zamandır, all day de tüm gün anlamına gelir. Bu videomuzda Past Perfect ve Past Perfect Continuous Tense'i işledik. Hangi durumlarda hangisi kullanılır ona baktık. Bu konunun daha detaylı açıklaması için blog yazımızı okuyabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.